Evet, bizim için tabii ki zorlu haftalar. Özellikle e, hem fikstür anlamında çok üst üste maçlar. Ama Ocak ayından e, en büyük korkumuz tabii ki hem Afrika Kupası'na giden oyuncular, hem e, sakat olan oyuncularımız, cezalı olan oyuncularımız. Yani son üç maçta e, genelde yedi, sekiz, dokuz eksikle e, yer aldık. E, bunları hiçbir zaman e, birincisi bahane etmiyorum ama e, özellikle maçın içerisinde e, oyuncu değişikliklerinde elimiz biraz e, kısıtlanıyor. Özellikle bugün hücum anlamında e, oyuncu değişikliklerinde net, e, belki bundan önceki döneme göre net değişiklikler yapamadık. Ama e, oyunun başından sonuna kadar e, kazanmayı istedik. Çok iyi bir oyun ortaya e, koymadık. Kazanmaya yetecek kadar koyduk zaman zaman. E, yani buradan bu maçın bu maçı seyretmeyip istatistiklerine baksam e, Galatasaray takımı sanki çok iyi oynamış. E, bir sürü şans yaratmış. E, ve e, şanslar yarattık tabii ki. Gol pozisyonları yarattık. Kaçırdığımız goller oldu. Ama özellikle hücumda e, bireysel olarak yine performansların çok yüksek olduğunu e, düşünmüyorum. E, Mertens özellikle bizim için hücumda e, en çok yaratan oyunculardan biriydi. E, diğer oyuncuların da e, ona özellikle hücumdaki oyuncularımızın daha çok katılması gerekiyordu bugün maçın özelinde. E, orta sahadan da zaman zaman bu desteği, belki beklerden de tam olarak hücumda e, şans yaratma, e, gol pası, gol ortası, e, son paslar, burada biraz daha yaratıcı olabilirdik. Ama genel olarak baktığımızda demin de söylediğim gibi yani bugün belki kazanmak bize e, günün sonunda yeten bir şey. Bireysel hatalar da yaptık. Yediğimiz e, golde de şanssız bir gol yedik. Ama e, maçın geneline baktığımızda e, kendi e, performansımızı tam e, yakalayamadık. Dediğim gibi birçok şans ürettik. Yine bugün daha çok gol atabilirdik. Attığımız şutla e, kaleyi bulma yüzdemiz yine düşük. Ee, yine e, son verdiğimiz kararlar e, birçoğunda doğru işler belki yapmadık. Ama bugün dediğim gibi, başta söylediğim gibi e, kazanmak için e, kazanmak çok önemliydi, değerliydi. Bu haftaları bu anlamda e, kazanarak geçmemiz gerekiyor. Geçen hafta son dakika, beş dakika kala şanssız bir penaltıyla gol yedik. E, bundan sonraki maçlar bizim için daha iyi olacak. Biraz da bugün takımın üzerinde geçen hafta kaybettiğimiz puanın baskısını da e, zaman zaman stresini de e, oyun içerisinde gördük. Ama e, genel olarak e, kazanmak güzel. Bir sonraki maç daha iyisini, çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Biraz daha tabii ki oyuncularımız geri dönecek. Seçene, seçeneklerimiz artacak. Yani bugün özelinde baktığımızda Sacha e, Boey bizde hiç antrenman yapmadan bugün oynadı. Kaan'ın ağrıları vardı. Oyunun devamında onu sol bekte e, kullandık ama yani yüzde yüzünde olmasa bile elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Genç oyuncularımız girdikten sonra bence e, çok faydalı oldular. Onları da e, sahada görmek, onları oynatabilmek, onlara süre vermek de e, beni gün sonunda sevindiren şeylerden biri. Yani e, iptal edilen goldeki faul olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, yani bu faul oluyorsa zaten yani futbolun adını da değiştirmek lazım. E, veya bin tane, her maç bin tane faul olması lazım. Dokunma da faul olması lazım. E, belki birbirimize çarptığımız anda da oyuncular faul olması lazım. Yani eğer bu faulse, e, o yüzden aslında çok da kritik iki sıfırı yakaladığımız bir goldü. E, bunun iptal edilmesine çok anlam veremedim. E, VAR'dan da belki uyarı gelebilirdi ama e, genelde bizim maçlarımızda biliyorsun hiç VAR'dan uyarı gelmezdi. Allah'tan penaltı pozisyonunda bu sefer geldi. E, ben penaltıların da iki takıma veren, verilen penaltıların doğru olduğunu düşünüyorum. Hem e, İmran, e, Kayserispor'a verilen penaltının hem de bize verilen penaltının doğru olduğunu düşünüyorum. Ama oyun içerisinde tabii ki hakemin yine e, son haftalarda olduğu gibi birçok şeyde e, rakibimizden yana e, takdir hakları kullandığını düşünüyorum. Son haftalarda bunu yaşıyoruz. E, maalesef e, Galatasaray taraftarı da ben de yönetimimiz hiç kimse bundan memnun değil ama e, her şeye rağmen e, ne olursa olsun e, bizim hep daha iyi olmamız gerekiyor. Benim yani burada altını çizeceğim şey, yani hakem de hata yapabilir, yanlış yapabilir. Bilerek de yapabilir, bilmeyerek de yapabilir. Yani bunların hepsinin üstünü çizip biz eğer Galatasaray takımıysak, bu ligin çok üstündeysek, bu kadroya sahipsek bundan çok daha iyisini yapmak zorundayız. O da benim ve oyuncularımın işi. O yüzden yani hiçbir şeyi bahane etmeden biz daha iyisini yapmak zorundayız. Ya şöyle tabii bugün otuz ikinci maçı oynadık. Yani daha Ocak ayındayız ama otuz iki maç oynadık. Geçen sene neredeyse otuz altı otuz yedi maçla, otuz sekiz maçla ligi bitirmiştik. E, neredeyse bu ay sonunda belki geçen seneki sayıya ulaşacağız. Bir yorgunluk oluyor e, oyuncular üzerinde. E, geçmişte özellikle Süper Lig'de, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan takımların ligde hep kötü gittiğini, başarısız olduğunu e, gördük. Biz bunu aslında e, bu sene e, tersine çevirdik. Hem Şampiyonlar Ligi'nde e, devam ettik. Son maça kadar yarıştık. Avrupa Ligi'ne katılma hakkını kazandık. Ligde de aynı yarışın içerisindeyiz ama özellikle e, tabii son haftalarda e, kadro sayımızda da eksikler oldu. E, ben oyuncuların özgüven anlamında daha iyisini yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu e, Zaha'da, Tete'de de aynı şekilde. Çünkü kaliteli olan önemli oyuncular. E, onların da Daha özgüvenli ve daha çok kaleyi düşünerek daha çok yaratmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani bugün özelinde bazen e, Zaha'da çok çizgide kaldığı pozisyonlar oldu ilk yarı. İkinci yarı biraz daha içeride de olmasını istedik. E, İkinci yarıki performansı çok daha iyiydi. Belki bu gol ve asistle sonuçlanmadı ama özellikle birebirlerde etkili bir şekilde topu taşıdı. E, Ben gelişeceğine, oyuncularımızın gelişeceğine, haftalar geçtikçe daha iyi olacaklarına inanıyorum. Bu anlamda da oyuncularımıza tabii ki bizim destek olmamız gerekiyor. Doğruyu, yanlışı ve onların en yüksek performansına ulaşmaları için neler yapabileceğimizi görüşmemiz, konuşmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi bugünün özelinde baktığımızda daha iyisini yapabilirdik. Özellikle hücum bölgesinde. Ben gol pozisyonu ile ilgili konuşmuştum yanlış hatırlamıyorsam. Yani çünkü televiz- kulübede ekrandan da gördüm. Net verilecek bir faul olduğunu düşünmüyorum. Yani pozisyonun belki bir penaltı pozisyonu olsa mesela bu penaltı verilmezdi hiçbir türlü. E, O yüzden hani faul olduğunu da e, çok düşünmüyorum ama e, son haftalarda e, bunu farklı şekilde yaşıyoruz. Yani her statta farklı kararlar veriliyor tabii ki. Farklı kurallar uygulanıyor. O yüzden e, rahatsızlığımız, mutsuzluğumuz e, bu yüzden birçok takım da bundan dolayı rahatsız. E, yani sadece bundan rahatsız olan biz değiliz. Süper Lig, Alt Lig'e de baktığımızda orada da aynı şekilde mutsuzluklar var. Hani bir standardın olmaması, faul standardının olmaması, e, oyun içerisinde tabii ki yani bu e, eklenen süreden e, oyun içerisindeki birçok şeyde yani standardın oluşmaması, e, bu tabii ki herkesi mutsuz ediyor. Umuyoruz ki daha iyi olurlar. VAR'da da biliyorsunuz, VAR hakemlerinde de e, tekrardan oradaki sayı arttırıldı. Yani Futbol Federasyonu'nun da e, VAR hakemlerinden mutlu olmadığını görüyoruz. E, oradaki sayının da arttırıldığını ve daha çok VAR hakeminin kullanılacağını e, net bir şekilde görüyoruz. Yani geçen hafta baktığımızda bize göre üç tane net penaltı pozisyonu vardı. E, hiçbir şekilde verilmedi. Ama aynı pozisyonlar başka statta penaltı olarak değerlendirildi. Bunlar da bizi e, tabii ki bir şekilde, yani bunları hiçbir şekilde bahane olmasını istemiyorum, söylemiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın ama e, yani her statta aynı şeyler uygulansın, aynı kararlar verilsin. O yüzden e, bu da özellikle bizim gibi takımların e, tepkisini çekiyor.